Günden güne benim ne için mücadele ettiğimi, nasıl zorluklarda geldiğimi, insanların bana yani madem arkadaşlar şimdi bu baba bunu konuşana kadar <clears throat> adam olsan da bir 100 TL bu kız nerede yattı, ne yedi, ne içti? He? Hadi çatta bekle içecek hadi. Engelle bu içeceği kız. Engelle hadi bir cahme. Hadi bir cahme. Yemin ederim ya yakınlarından sana kötülük geliyor kralın kızı. Bu dünya kime kaldı ki kötülere kalsın? Rahmet ve tevbe namine ölümlü dünyadır. Allah yanlarına koymaya, çol çocuğumun intizarını, ahını onlara bırakmaya. Allah bu benim bu aileme bırakmaya inşallah. Allah bana kötülük yapanlara da, bana kötülük yapanlara, bana haksız bilmem ne yapanlara, burada açıklama yapmıyor, haksız imza atanlara, Allah onlara da kerimdir. Allah büyüktür zaman. La ben yanlış bir şey yapmıyorum. Yanlış bir şey yapmıyorum. Mücadelemi veriyorum. Yokluk ayıp değil yani. Yokluk ayıp değil değil. Vallahi çaresizlik ayıp değil. Evin lüks olsun. Nerede getireyim size lüks ev la? Nerede getireyim lüks ev? Ben kulübede de yaşadım. Ben kulübede de yaşadım kardeşim. Kulübe kulübe. Sahip çıkar. Bunlar mı sahip çıkacak? Eve girdiği gibi benim kız kardeşim evime geldiği gibi bana sıkıntı yarattı. Yok kimse senin hakkında sallamıyor papam. Ben salladım o da yanlış anladım. Tamam Belinay. Boş ver, Allah'a havale ediyorum. Ben kötü insanlara Allah'a havale ediyorum. Melis değerli moderatörüm hoş geldin. Allah Allah bildiği Allah'a havale ediyorum. Allah havale ne istiyorlar kız bunlar beni kudurmuşlar. Benim bu ailem bu annem kızışmış kunde ya. Bu annemi bir daha telefonda araya bak ben şimdi onun numarasını vereceğim. Asmin ona güzel şeyler konuşsun. Asmin'e vereceğim numarasını Asmin hele söyle. Asmin hele söyle bu sen bu kadar ne istiyorsun kardeşim? Sen bu kadına sahip çıkmıyorsun. Ne bu kadına dil uzatıyorsun? Ne bela oldunuz? Ne bela olmuşsunuz? Ne bela olmuşsunuz oğlum? Ne bela oldunuz? Aynen Açeli Allah'ın yanında kaybolmasın. Ya arkadaşlar ben düşürsem aşkım Asmin eğer ben onlarda bir ekmek istemişsem okey. Ben mücadelemi veriyorum. Ben hayat şartları zor olabilir. Bugün böyle yarın Allah bir yerden bir kısmet verir. Bir gün kar olur, yarın da güneşli olur. Her zaman dört dörtlük hayat şartı. Size her zaman ben lüks evi sunamam. Ben şimdi girip de 1 milyona bir daire alamam. 1 milyona eşya alamam. Benim hayatım bu. Benim imkanım bu. Benim temizliğim bu. Benim marifetim bu. Benim imkanım bu. Bak benim bakiyem bu yani. Benim canım hükmüm bu. Ben ne yapabilirim yani bir kadın olarak? Ben yine bunu yapıyorum. Peki hani kim nerede ne yapıyor? Hani babaları nerede bu çocukların? Öbür ebeveynler gibi bırakıp gitmemişim. Kötülük yapmamışım. Namussuzlar. Ben mücadelemi veriyorum. Harbi kadın başıma bela oldular.
Tercihim tercihim izleme kardeşim. Allah sana da öyle bir tercih yaşasın, o zaman görsün gününü. Namussuz. Boş ver le, başıma bela oldular le. Boş ver, Allah'ından bulsunlar, boş ver. İmkanı olan, tamam bu konuyu kapatalım, sinirlerim, ailemi görmek istemiyorum. Lütfen benim ziyaretime gelmesinler. Gelip bana dert koyacaklarsa istemiyorum. Allah o dertleri onlara yedirsin inşallah. Kim benim canıma, ondan sonra benim nedenlerime dert koyuyorsa Allah onlara dert koysun. Kim bana dert veriyorsa Allah onlara dert sahibi etsin inşallah. Ben fakir bir insanım. Ben kendi halimde yağımda kavrulan bir insanım. Kimseye kucak açmamışım. Allah'ın da o annem de yövmiye çıkmadı. Yövmiyeyi açık açık isteyen bir insanım zaten Aydan. Tamam Kubale, ben sana vereceğim. Boş ver, Allah'ından bulsunlar. Kızlar bugün burada kar yağıyor. Kalkıp temizlik yapacağım evimde. Allah büyüktü, havalar şartları soğuk. Namussuz oğlu namussuz. Şura Murat gitti dini kunde. Kunde xwedê pirçê kunde gewr. Nigê xwe seqet xwe kişandî te pênc.